İnfo Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün küresel piyasalarda yaşanan satış baskısını Gökhan Özalp'le birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk.
Bildiğiniz gibi Trump'ın gümrük tarifeleri açıklaması sonrası küresel piyasalarda büyük bir satış baskısı söz konusu. Siz bu haftayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yatırımcılar neler yapmalı?
Öncelikli olarak hafta sonu genel bir beklenti vardı. Trump geri adım atar ve ondan sonra da bugün piyasalar biraz olumlu açar diye ama Trump'ın geri adım atmakla ilgili herhangi bir açıklaması olmadı. Tam tersi dünya ülkelerinden 5 ülke Amerika'ya karşı olan gümrük verginin sıfıra çektiğini söylediği için Trump ve kabinesi ve Hazine Bakanı başarı elde ettiklerini düşündükleri için çok geri adım atmak noktasında herhangi bir fikirleri yok. O noktada baktığımızda Çin gibi bazı ülkelerin de karşı gümrük vergisi uyguladığını görüyoruz ki o bizim gerçekten beklemek istemediğimiz, gerçekleşmesini istemediğimiz ticaret savaşlarını başlatacak gibi görünüyor. Bu noktada Trump büyük olasılıkla bu gümrük vergilerini birazcık karşılıklı olarak ülke menfaatini ortaya çıkartabilmek adına kullanacak ve bir vade içerisinde yumuşatabilecektir. Ama bugün geldiğimiz noktada direkt olaraktan düşüreceği veyahut da vergilerden vazgeçeceği gibi bir nokta yok. O yüzden bütün piyasalardaki olumlu beklentiler bu anlamda şu an için ertelenmiş durumda ve tüm borsalarda çok ciddi anlamda düşüşler yaşıyoruz. Ta ki kararlar değişene kadar gündemimiz büyük olasılıkla ay piyasasına girdiğimiz ve devamı gelecek noktasında devam edecektir diye düşünüyorum.
Yatırımcılar neler yapmalı peki?
Burada birazcık sakin olmak gerekiyor. Çünkü herkesin kullandığı bir tabir var. Düşen bıçağı tutmamak gibi bir durum var. Piyasalardaki fiyat hareketlerinin nereye gideceğini öngörmek çok mümkün değil. Değer kayıpları çok ciddi anlamda daha da artabilir. O noktada en dipten veya çok ucuz bir yerden herhangi bir yatırım yaptığınızı düşündüğünüz yer şu an için çok da esasında pahalı bir nokta da olabilir. O yüzden sakin bir şekilde izlemek ve piyasalardaki gelişmeler bir sakinleştikten sonra yatırım stratejini geliştirmek çok daha makul olacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.